Pin kodu çözümleme ile ilgili e, sanıyorum bir on beş yirmi gün oldu. E, sevgili yol arkadaşım Natalie'nin YouTube kanalına misafir olarak katıldım ve o sordu, ben cevapladım. İyi ki de sordu. Açıkçası aklıma böyle bir şey gelmezdi. Çok sosyal medya ile ilgili e, yeni yeni bu işin içine zorla girdirilen ruh varlıklarındayım. E, biraz da aslında ehil bilginin e, ekranların karşısında olması gerekliliğini gün geçtikçe istemesem de kabul ediyorum. Küçük bir videomuz var daha öncesinde. Pin kodu çalışması ne değildir diye. Ve orada da atıfta bulunduk, uzun uzun anlatacağız. Ee, nasıl bir çalışma yapıyorum? Numerolojiyle aynı mı? Herkesin merak edip geldiği e, çalışmanın içerisinde neler var? Öncelikle şöyle bahsetmek lazım. E, rehberler yardımıyla yaşam planına karar verilerek gelen ruh varlıklarıyız ve insan olmayı deneyimliyoruz. Benim inandığım, anladığım ve çalıştığım e, işin içerisine bu tarzda bakıyorum. Onun için yani bu nasıl bir kader, nasıl bir ailenin içindeyim, ya ben nerede, hangi bir ülkedeyim gibi soruların biraz daha ötesindeysek e, daha farklı bir açılımı olması lazım. Yanılmıyorsam Sabahattin Ali'nin bir cümlesi var. Birinin eşi, birinin kızı, teyzesi, halası, annesi, babası olmanın ötesinde bir anlamı olmalı yaşamanın diye. Ben ilkokuldan beri tam da bunun merakıyla büyüyen bir çocuktum. Ve hayat öyle aktı gerçekten. Birçok aile içindeki insanın ve yakındaki arkadaş grubunun çok sevecendir, çok güler ama biraz değişiktir dediği hepimizle ilgili bu yolun içerisinde hepimize konmuş tanımlamalar var ya, onlarla büyüdük, öyle geldik. Bu çalışmanın içinde on dört on beş yıllık bir birikim var. Ne yapıyorum? Ee, büyük büyük başlıklar konmasının e, çok yanlış olduğunu düşünüyorum. Yaşam amacı, işte bu dünyaya niye geldik, neden yaşıyoruz gibi büyük kelimeler bu kadar, e, bunlar altında kalacağımız cümleler diye düşünüyorum. E, kendinizle ilgili çıktığınız yolda bazen her şey tekrar ediyor. Ya da istediğiniz kadar ehil olmaya çalışın, bazı şeyler olmuyor.
O zaman e, kutsal matematik devreye giriyor. Evet, e, daha önceki videoda da bahsetmiştim. Bu konuyla ilgili çalıştığım ustalar yıllar önce numeroloji diye bir şey yoktu. Türkiye böyle bir şey bilmiyordu. E, pin kodu çalışmasıyla herkes araştırıp merak edenler, öyle söyleyelim. Yaşamın pin koduyla ilgili kitaplar vardı. Sevgili Cemşen öğretmenimiz çevirisinde bulunup hatta bununla ilgili kendi eğitimlerinin içine de koymuş idi. Duyuyordum. Ben kendisiyle sadece Qigong eğitimi aldım bir yıllık. Sonrasında kendi ustam bir gün merak edip Budizmle ilgili bir şey sorduğumuzda laf nereden geldiyse kutsal matematiğe geldi ve rakamlarla ilgili bir aktarımda bulundu bize. Benim geçmişimde e, mali müşavirlik var, rakam çok seviyorum. E, biyo, bilanço okumak en çok sevdiğim, onun için yıllarca denetim şirketlerinde çalıştım. Böyle minik minik merak eder ve o çeviriyi al, bunu oku, işte yurt dışından şu eğitimleri al gibi al sepete koy ama nerede kullanılır o zaman çok bilmiyorum. Omurga ve anatomi aşkıyla klinik pilates, yoga, nefes derken insanın insan olma yolunda tasavvufla ilerlerken çalışma değişik bir hal aldı. Çok kitap okumanın dışında gerçek okumanın, oku ilk emir, e, kutsal kitapta, kendi kitabımızda. E, dinle yine ilk cümle tasavvufta, Mesnevi'de. Ben çok şanslıyım. on beş yıldır aynı ustayla bu yolculukta giderken bir fark ettim ki işin bedensel kısmı, zihin temizlemesi, çok güzel öğretmenlerim var. Yoga üzerinde çalışırken, nefes öğrenirken, Qigong öğrenirken. İşin zihinsel kısmına fazlaca merak salınca işte ilave felsefeyi bitirdim, işte sonra sosyoloji oldu, biraz nöromüsküler sistemle ilgili çalışırken wow beyin neymiş diye bu konuyla ilgili çalışmaları yaparken Human Design, aa, harikaymış. Fakat bir fark ettim ki herkes bir takım matematik kodlarla net cümleler istiyor. İşte senin kodun on iki sıfır beş sıfır yedi ise bu konuyla ilgili o zaman sen şöyle bir ruh varlığısındır. Doğrudur. Benzerlikler var. E, ruhsal astroloji diye bir bölüm var ve kuzey ay düğümümüz var. Meraklıların bildiği üzere. Doğum tarihimiz bu enkarnasyonda neyi deneyimlemeye geldiğimizle ilgili bize bilgi verir. Ve bununla ilgili çok güzel kitaplar, çok güzel eğitimler var. Bunların hepsine varım. Bunlardan yararlanabiliriz. Ancak benim yaptığım çözümlemede doğum tarihi ve ismin ötesinde kapıyı burasıyla açıyoruz. Bunu da niye böyle açıyoruz?
Zihin bir yere tutunarak iş yapıyor. Yani simülasyonla çalışıyor ya, e, seni okuma kısmında hal edebildiğin kadarıyla işte şu düşünce paternindesin, şu tarz hareketler sana iyi gelir, senin dört elementinin içinde bu bak biraz daha fazla diyebilmek için belirli hesaplamaları yapma konusunda kesinlikle bugüne kadar bilebildiğimiz önemli yollardan sadece bir tanesi. Yani aslında işte efendim isminizde şu rakam varsa ve bu harf yoksa şu isimleri almalısınız. Şu çakrada bu titreşmiyorsa eyvahlar olsun durumundan e, rica ediyorum kaçınalım. Önemli mi? Sen buna önem arz ediyorsan önemli. Buradaysa bilinç seviyen önemli. Ancak birlikte çalıştığımız ruh varlıkları bir müddet sonra yaklaşık çalışmaları işte yüz yüze yapıyorum ya da Zoom'dan yapıyorum. üç dört saatlik seanslarda bir fark ediyorlar ki genelde de çokça başka çalışmaları yapmış gelmiş danışanlar oluyor. Aa, yani uzun uzun bize çakralardaki eksiklikler ve benim negatifliklerim ve ne yapmam gerektiğiyle ilgili tanımlamalarda bulunmayacak mısınız diyorlar. Bulunmayacağım çünkü kimse bununla ilgili bana göre bir tanımlamada bulunamaz. Hepimiz biriciyiz. Örneklemelerde bulunabiliriz. Bu tarz düşünce paterni şunlardan gelebilir. Haddimizi aşmak. Bu konuda bana göre tek kural var. Ee, çok iyi öğretmenlik yapmak adına çok iyi bir öğrenciyim. Hiç mütevazılık yapmayacağım. Çok iyi had biliyorum bana göre. Nerede duracağını bilmeli bu konuda seans yapacak herkes. Regresyon içinde e, ne öğretiyorsa. Çünkü biraz bizim limitimizi aşıyorsa danışanla ilgili ilk defa karşılaştığımızda hoş bir sohbetin içine girip şunu demeliyiz. Bence bu bir klinik psikoloğun konusu. Biz sizinle tanışmış olmaktan çok mutluyuz. Ancak benim size söyleyeceğim herhangi bir yanlış cümle bambaşka bir yere gidebilir. Dolayısıyla çok teşekkür ederim. Belki bu konuyla ilgili el sıkıştık, bir anlaşma yaptık, zaman ayırmak için birbirimize buluştuk ama zannediyorum bu çalışma çok da faydalı olmayacak diyebiliyor olmak lazım. Çünkü çok ciddi bir mucizeymiş gibi insanlar yana yakıla telefonla arıyorlar. İşte hocam şu çalışmayı yapalım mı? Ben bu yaşama niye geldim? Bunu ancak sen bileceksin.
Ee, çok büyük ustalar var. Ee, bu konuyla ilgili derin konular var. Yıllar alıyor arkadaşlar. Bu böyle üç yıl, beş yıl, iki kitap, üç seminer, işte bir kurs, iki üniversite. Benim anladığım kadarıyla bunları halledebilmek öyle çok kolay değil. Çok güzel insanlar var anlatan. Ee, bu çalışmayı birlikte yaptığım arkadaşlarıma, danışanlarıma hep şunu söylüyorum. Bu yolculuğa şöyle geliyorsanız belki de bir yol bulabiliriz. Bir sürü şey denedim. Tutunduklarımdan ayrışamıyorum. İşte şu egzersizi yapıyorum ama çok iyi gelmiyor. Bu düşünce kalıbını bir türlü bırakamıyorum. Doğum tarihimiz bunlara neden bırakamadığımızla ilgili bir bilgi verebilir, yol açabilir. Ancak senin bu dünyaya enkarne olurken hangi anlaşmaları yaptığınla ilgili aşağı yukarı bugün iki bin yirmi dörde kadar var olan bilgimizle yorum yapabiliriz. Ancak net doğru diyebilmek ancak senin bilebileceğin bir şey. Dinlediğin içine sinmiyorsa bu dinlemeyi bırakmalısın. Ve çalışmaların içinde nasıl bir yol alıyoruz? Çok karmaşık olan zihni durdurabiliyor muyuz? Acaba sen neler yiyorsun? Nasıl uyuyorsun? Hangi tür egzersizler yapıyorsun? Gelen danışana diyoruz ki dört elementin içinde senin ateş elementin daha yüksek. Su elementin şöyle. Ve sen bunlara rağmen, işte örnek veriyorum, hala çok acı yiyorsan, sürekli güneşe selam, Surya Namaskar çalışıyorsan, eril enerjiler, ki bundan hoşlanıyorsundur, bunu bildiğin ve pratik ettiğin için. Çünkü senin ismindeki titreşimler de geçmiş yaşamındaki liyakatlerden gelir. E şimdi bu bilgiler önemlidir. Numerolojinin içinde de vardır. Fakat kulvarı açık tutmak lazım. Yani biraz zooloji, biraz biyoloji, felsefe, tasavvuf, işte biraz şamanik öğretiler. İçin iç, işin içinde insanın olduğu, insan olma yoluna giden yolda kendini biraz temizlemişsen şöyle oluyor. Okumaya başlıyorsun. O karşıdaki danışan sana anlatıyor ama sözlerine değil de aslında benim ustam hep öyle der. Ya bunu nasıl bildin? Çok yıllarca öğrencilerle bedensel olarak çalışırken herkesin şöyle bir cümlesi vardı. Hocam pilates dersi, yoga dersi diye geldik ama Yani Allah Allah ya, yani siz bunları nasıl fark ettiniz ki? İşte çok mu karbonhidrat alıyorsunuz? Şeker hayatınızda oransal olarak çok mu yüksek? Su içmiyor musunuz? Bir bedensel e, antrenörlükte de bu böyledir. Bütün bakıyor olmamız kıymetli. Fakat bu şu demek değil. Had bilme konusunu unutmamak lazım. Zihinsel bir takım sıkıntıları olduğunu anladığımız danışanımıza psikologmuşçasına önerilerde bulunamayız. Benim böyle bir meziyetim yok. Algılayabildiğim, okuyabildiğim durumlar olabilir. Sorulursa öneride bulunabilirim. Ancak tanımlama yapamam, tanı koyamam. Çok tehlikeli bir kısım burası. Şöyle şöyle olursa böyle böyle davranabilirsin. Sen böyle olduğun için hayatında senin başına bunlar geliyor. Ee, bu videoyu seyreden ve aynı e, çözümlemeleri, aynı seanslarda bulunan arkadaşlarıma küçük önerilerim var. Yapmayın. E, karmik yükü üstünüze almayın ve size danışıp gelen ruh varlıklarını da yanlış yönlendirmeyin. E, birikimlerimiz var ancak ne kadar hangi konuda ustaysak o konuda ilerlemek lazım. Kendimizi çok iyi yetiştirmiş olabiliriz. Örneğin beslenmeyle ilgili sorduğum sorularda diyetisyen, beslenme uzmanı danışanım diyor ki, hocam siz bunu nereden öğrendiniz? Yani bunu nereden okudunuz? Biz bunu kendi ailemizde de yaşıyoruz. Eşim antrenörlük yapıyor ve bazen gelen danışanlarına sorduğu sorularla e, doktora gittik ya da beslenme danışmanına gittik, biz bu konuyla böyle bir yorum almadık diyorlar. Bunun bir tane sebebi var. O konuyla ilgili fazlaca çalışmışız. Çok fazla vakada bulunmuşuz. Ama yine de bu bizim tam olarak görevimiz değil. Yaşam koçluğu da böyledir. Yaşam koçluğunu almış ve pratik etmiş biri olarak şunu söylüyorum. İşin içinde bir rahatsızlık olabileceğini anladığımız noktada yine seansı durdurmalı ve psikolog ya da psikiyatra gidilmesi gerektiğiyle ilgili şefkatli bir yorumla işi bizden çıkartmalıyız. Pin kodu çözümlemesinde işte seansa gelen arkadaşlar işte ben ne yaparsam daha iyi para kazanacağım diye geleceklerse o ben değilim. Ya da başıma bunlar neden geliyor? Ee, bunun cevabı gerçekten sende, gelen sevgili ruh varlığı. Bunun için çok güzel bir çalışma. Ben yaptığım çalışmayı çok beğeniyorum. E, yaklaşık on iki yıl filan Öyle mi olsa böyle mi olsa aslında sırf bedensel çalışıyormuşum diye düşündüm. Bir baktım ki için içinde başka şeyler var. Çok güzel harmanlandı. Gün geçtikçe de daha büyüyor. Çünkü kendimizi geliştirmeye gidiyoruz. Ancak çözümlemeyle, pin kodu çalışmasıyla geldiğinizde lütfen şunu bilin. Hangi bilinç seviyesinde geliyorsa danışana o şekilde anlatıyoruz ama bu bir mucize değil. Aynı bir hekimin, aynı bir nefes koçunun, aynı bir yoga öğretmeninin, aynı bir fizyoterapistin mucize olmadığı gibi. İş tamamen seninle ilgili ve asla bir pratik bir sürü kişiye iyi gelmiyor. Ha, bu ayrımda çok özellikli davranıyorsun diyorlar. Bunu kabul ediyorum. O kadar çok bedenle çalışıp, o kadar çok omurga rahatsızlığıyla çalıştım. Hastalıkların zihinsel sebepleriyle ilgili organ bağlantısı, bunun nefesle bağlantısını o kadar çok çalıştım ki evet, bunu kabul ediyorum sevgiyle. Çok doğru bir tanımlamadır. Sürekli de geliştirmek adına yeni gelen danışanla inanılmaz şifalanıp yeni yeni şeyler öğreniyorum. Ve takıldıkça hala ustama dönüyorum. Bu iş böyle ilerliyor. Kendim danışmanlık almaya hala devam ediyorum. Buna mecburuz. E, bu ilerleme olmak zorunda. E, tanıyoruz artık. Belirli tiplemeler var ama şuradan kaçınmak lazım. İşte midede çok ciddi bir sıkıntı var. Hmm, şunu hazmedemiyorsun. Milyonlarca sebebi olabilir. O kadar çok olasılık var ki tanım koyabilmek e, büyük bir cinayet. Galiba Attila İlhan, tam hatırlamıyorum. Ad koymak ölümdür gibi bir şiirde bir e, cümle var. Ben onu çok seviyorum. E, önemli bir çalışma. İdrak kapasitesi, kendi idraki kadar bunu aşmak isteyen, hazır olduğunu hisseden herkese çok ciddi faydası olan bir çalışma. Bu çalışmayı aldıktan sonra çalışmayı defalarca dinliyorsunuz, seyrediyorsunuz ve sonra sorularla tekrar dönüyorsunuz. Burada nasıl bir amaç var? Ee, kendi yolunuza sadece rehberlik yapabilirim. Yani tünelin ucunda bir ışık var. E, o ışığı görmekle ilgili muhtemelen karışmış oluyor gelen danışan ve sadece biz orada durup aslında biz bir şey söylemeden onun ağzından Dinliyoruz. Kendiyle ilgili çözümü genelde o saatlerin sonunda şöyle oluyor. Dinledikten sonra, aa bunu söylemişim, bunu nasıl zikretmişim, zaten ben bunu biliyormuşum. Çünkü zaten bilmeme imkanınız yok. Hep şuna inanıyorum. Kimse kimseye bir şey öğretmek durumunda olamıyor. Anımsatıyor. Elbette ki hep bütün derslerimde e, mette burada ben duruyorum, siz karşıdasınız. Çünkü ben daha çok emek vermişim ve daha çok merak etmişim. Daha çok zaman harcamışım. Aktarmak adına daha çok e, merakla biriktirip aktarmak ve iletmek adına hizmete yön vermişim diyorum. Başka bir fark yok. E, çok özellikli değiliz. Hepimiz aynı zamanda da çok özeliz. E, bu bilgiyle ilerlemek lazım. İyi ki bu çalışmayı e, yaptırmışım yıllar önce ben. Hayatımda çok şey değişti. E, bugüne kadar çalıştığım binlerce kere şükür bütün danışanlarım e, dönem dönem dönüp iyi ki birlikte çalışmışız diyorlar. E, karşılaştıran bunların hepsinin tevafuk olduğunu düşünüyorum. Gelen herkesten öğrenip halede bildiğimiz kadarını aktarıyoruz. Bana göre bu işin nedir başarısı diye sorarsanız ben kendimdekinin bu olduğunu düşünüyorum. Bu konuyla ilgili doğru rehberlerle çalışmayı herkese nasip etsin diyorum.